Astrolojide bazı minik minik tüyo açıklamalar vardır. Böyle karışık bir şekilde bunlardan birkaç tane bahsetmek isterim. Mesela Jüpiter'in doğum haritamızda birinci evde, dördüncü evde, beşinci evde, dokuzuncu evde ve onuncu, on birinci evlerde diğer evlerdeki yerleşime göre daha rahat etmesi sebebiyle hayatımıza olumlu yansımaları diğer yerleşimlere göre daha fazla olabilir, uğurlu sonuçlar verebilir diyebiliriz. Mars'ın onuncu evde olması kişisel anlamda hayat alanında şansı arttırabilecek önemli donelerden bir tanesidir diyebiliriz. Yine Güneş'in birinci evde, dokuzuncu evde, onuncu evde, on birinci evde yerleşmesi kişi adına uğurlu, şanslı, parlak sonuçlar getirebilir deriz. Biz kadın için e, Jüpiter'in yerleşimini ikinci ve yedinci evde çok tercih etmeyiz, çok keyifli bulmayız. Bu ille kötü anlamına gelmez ama sevmediğimiz yerleşimlerdendir diyebiliriz. E, mesela Kuzey Ay düğümü veya Vedik diliyle Rahu üçüncü evde, altıncı evde, onuncu ve on birinci evde daha hayırlı sonuçlar getirebilme potansiyeline sahiptir. En azından bunu söyleyebiliriz. Mesela on ikinci ev karmik bir ev olmasına rağmen Venüs'ün yine de on ikinci evde olmasını severiz. Ben özellikle şahsi anlamda Venüs'ün on ikinci evde bulunmasını ilahi aşk olarak, ilahi bir sevgi olarak yorumluyorum. E, bu tür yerleşimlerde insansı aşklarda e, aşkı aramak kişiye olumsuz sonuçlarda getirebilecektir. Onu da söylemek lazım. E, Jüpiter'in Balık burcunda olması, beşinci evde olması yine olumlu sonuçlar verecektir ama e, bazen Yay burcunda e, kendi yönettiği burçta olmasına rağmen e, olumlu etkilerde vermeyebiliyor. İlle böyledir diye kesin bir kural yok astrolojide ama buna benzer durumlar oluyor. E, yine e, sekizinci evdeki Satürn mesela kişiye uzun ömür verebiliyor. E, ya da sekizinci evdeki e, Güney düğümle e, Mars'ın kavuşumu çok da sevmediğimiz bir durum olabiliyor. Olumsuz sonuçları kişinin hayatında verebiliyor. Bunları söyleyebiliriz. Böyle küçük küçük dipnotları aralarda sizlerle paylaşırım ama bunlar kesin, katı, kat'i kurallar değildir. E, bilgilerini aldığımız, keyif veren, e, haritanın bütününü gördükten sonra ilave edeceğimiz olumlu açıklamalardır diyebiliriz.